Fransa ve Almanya ekonomileri bu yılın Temmuz ve Eylül ayları arasındaki üçüncü çeyreğinde beklentilere paralel şekilde yüzde sıfır virgül üç büyüdü. Avrupa Birliği İstatistik Ofisi Eurostat'tan açıklanan verilere göre on dokuz üyeli Euro bölgesinin genelinde ise bir önceki çeyrekte yüzde sıfır virgül dört olarak kaydedilen büyüme yüzde sıfır virgül üçe düştü. Bölgede yıllık bazda büyüme ise yine beklentilerin altında yüzde bir virgül altı oldu. Büyüme ortalamasının üçüncü çeyrekte gerilemesine genel olarak İtalya, Hollanda, Portekiz ve Finlandiya ekonomilerinin piyasa beklentilerinin altında performans göstermesi etkili oldu. Bu ülkelerden Portekiz bu dönemde büyüme kaydedemezken Finlandiya ekonomisindeki daralma da beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Yılın üçüncü çeyreğinde İspanya yüzde sıfır virgül sekiz, Fransa ve Almanya yüzde sıfır virgül üç, İtalya yüzde sıfır virgül iki büyüdü.
In the third quarter, uh, we really did see a sharp slowdown, and that has continued into the early months of Q four.
Üçüncü çeyrekte Alman ekonomisinin büyüme hızında keskin bir düşüş gözledik. Bu dördüncü çeyreğin ilk aylarında da devam etti.
Uh, and now, if you look at German exports, if you look at factory orders, if you look at production, uh, then they're all painting a fairly gloomy picture.
Şu anda da eğer Almanya'nın ihracatına, sanayi malları talebine ve üretim düzeyine bakarsanız karamsar bir tablo var. Rakamlar Avrupa Merkez Bankası'nın geçtiğimiz Mart ayında başlattığı altmış milyar euroluk varlık alım programını Aralık ayında genişletmesi ihtimalini bir hayli artırdı. Programın şimdi yirmi milyar euroluk ek teşvikle desteklenebileceği belirtiliyor.
E C B's got three potential uh,
Avrupa Merkez Bankası üzerinde oynayabileceği üç potansiyel silaha sahip.
It can change the price of money, it can change the quantity of money, or it can change the time over which it makes that money available.
Paranın fiyatını değiştirebilir, miktarını değiştirebilir ve ulaşılabilir olabileceği zamanı değiştirebilir. Bunların hepsini maksimum kullanacağını sanmıyorum çünkü basit olarak bazı güçlerini yedekte tutmak isteyecektir.
Uh, I don't think it will use them to all its maximum capabilities, simply because it'll want to keep its, some of its powder dry.
Öte yandan rakamlardaki bir başka ayrıntı ise bu dönemde yüzde sıfır virgül iki büyüyen Euro bölgesinin üçüncü büyük ekonomisi İtalya'nın piyasalarda tahmin edilen büyüme oranının yüzde sıfır virgül üç olmasıydı.